Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dün videosunu çektiğim orkidem burada ve ben yine bir bakımlarla geldim sizin karşınıza arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere benim orkidelerim öyle çok çabuk köklerini kurutmuyorlar, hemen böyle nasıl söyleyeyim, hemen susamıyorlar arkadaşlar. Ben de bunun için yine böyle yapraktan bir besin vereceğim. Köklerimiz gayet ıslak, yani hala su istemiyorlar. Bakın en son bunun videosunu çekelim ne kadar oldu bilmiyorum ama göstermem gerekiyor arkadaşlar. Bakın köklerimiz yeşil, daha doğrusu şu şekilde göstereyim. Köklerimiz henüz susamamışlar arkadaşlar. Bunu bu şekilde gösteriyorum size ki birçoğu aynı. Geçen şu dal veren, yeni dal veren orkidem ile şuradaki bir güzelliği sulamıştım ben. Bunlardan önceydi bunu suladığım video. Bunları suladığım videom bunlardan önceydi. Bakın bu kurumuş. İşte orkidelerin kendi keyfine göre devam ediyoruz diyoruz ya arkadaşlar. Bakın buradaki büyük orkidem kuruyorken bu cam önündeki orkidem kurumamış hala, görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet de içi nemli. Henüz kurumamış. Yani şu üstteki kökler videomda daha grimsi dursa da ben kendi canlı canlı gözlerimle bak şu an baktığımda hani o kadar kuru değil. Yani birkaç gün daha susuz kalabilir bu arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyacağım ben. Orkidelerimi böyle kontrol ettiğimde, köklerine baktığımda sadece kuruyan buradaki bu güzelliğim arkadaşlar. Bunu da birkaç gün bekletip onunla cam önündekiyle beraber sulayabilirdim. Ama bu güzelliğim videosunu size çekip paylaşıyorum. Biliyorsunuz daha dün attım videosunu. Yeni dal verdiği için şöyle göstereyim tekrardan. Yeni dal verdiği için arkadaşlar bunun sulamasını çok geciktirmemem gerekiyor. Bakın burada buhar gibi şunları görebilirsiniz. Bunlar sizi aldatmasın. Bu orkidemin sulamasını hemen yapmam gerekiyor. Dal verdiği için sulamasını geciktirmiyorum. Ama diğerlerine baktığımda hepsi halen sulu. Gayet de sulular yani şu an. Hiçbiri de su istemiyorlar. Bunlardan size örnek olarak şuradakini de göstereyim. Bunları zaten hep aynı gün yapmıştım sulamasını. Hepsini de aynı gün yaptım. Şunu bunlardan bir gün önce, şunlar da birkaç gün önceydi. Bakın onu buradaki büyükle beraber sulamama rağmen o da kökleri kurumamış ve cam önünde oradan ister istemez ısı farkını falan da hissediyor. Işığı da görüyor. Buna rağmen henüz kökleri kurumamış. Ben de bunun için sadece burada köküne su vermem gereken çiçeğim bu. Kökünü gördüm, gri gördüm ve sulamasını yapıyorum. Orada o çiçeğimi sulayacakken diğerlerini sadece yapraktan besinini vereceğim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Bu besini arkadaşlar biliyorsunuz 2 haftada bir kullanabiliyoruz ve yapraktan da uygulayabiliyorum arkadaşlar bu besini ben. Şimdi 1 litreye 1 litre su ne kadardı? 5 böyle su bardağıydı. Normal su bardaklarında arkadaşlar 200 milimlik su bardaklarından 5 su bardağı bize 1 litre ediyor. Bu 1 litreye 5 bardağı 10 damlaysa ben şimdi 1 bardağı 2 bardak olarak ölçü alabilirsiniz demiştim daha önceki videolarımda da. Ben şimdi böyle bir bardak suya sadece 2 damla, bir tane daha yapacağım, çok az olduğunu düşünüyorum. Küçük damlalar halinde gitti. Ve arkadaşlar benim buradaki de sadece çay bardağı. Çay bardağı da biliyorsunuz birçoğumuz bilir bunu. Su bardağının yarısıdır. Buna da sadece bir bardak, bir çay bardağına sadece bir damla vereceğim ama çok küçük olduğu için şöyle birazcık daha. Ve korktuğumdan görüyor musunuz? Veremedim. Küçük küçük damlalar halinde olduğu için öyle yaptım arkadaşlar. Şimdi ben bunu, içinde suyum var bu arada arkadaşlar. Sadece böyle çalkalayıp yapraklarına püskürteceğim. İnce püskürttüğü için biliyorsunuz ben bunu kullanıyorum. Birçok videomda da vardır bu spreyim. Ve şunu da ben oradaki büyük yapraklımın köküne vereceğim arkadaşlar. Hepsini değil tabii ki de, yanlış anlaşılmasın. Hatta hepsi değil, yarısı bile çok gelebilir oradaki orkideme. Ben sadece dal verdiği için sulamasını geciktirmeyeceğim. Onu şuraya alayım. Yok, buraya da alamadım. Nereye alayım? <laughs> Arkadaşlar çok çok özür dileyerekten bunu böyle aşağı aldım. Ve sulamasını burada yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Besinli suyumdan bu şekilde vereceğim arkadaşlar. Şöyle yarıya yakın da böyle kaşık kaşık versem iyi olur. Şöyle gezdire gezdire kökleri bir görsün. Ve bu orkidenin içinde sünger olduğu için arkadaşlar aslında şu kenarlardan vermeye dikkat etmeliyiz hepimiz. Ben bile yani bunu bazen unutabiliyorum. Şu kenarlardan arkadaşlar. Köklerini gezdirelim derken unutmayalım, bunun orta kısmında sünger kesinlikle var. Bakın hemen hemen yer olmak zorunda. Birazcık daha şöyle kenardan kök kısmına bırakıyorum suyunu. Az bir şey orada su var. Onu da çekmesini sağlayacak. Bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar orkidemi. Geri yerine alıyorum. Bakın. Şu güzelim dalıyla beraber. Şu tekrar tekrar göstermezsem olmayacak. Elimde çünkü ele alınır tek bir dalım var. <laughs> Onu da gösteriyorum. Arkadaşlar benim orkidelerimin tek sıkıntısı, çok çok üzülüyorum bu konuda da. Allah yani sonumuzu hayretsin. Güneş eksikliği. Arkadaşlar güneş yok yani. Bakın çaprazlama buraya güneş gelecek. Düşerse belki bu iç duvara vurabilir. Ondan sonra direkt geçiyor zaten çaprazdan. Maalesef kış geldi. Güneş de aşağı indiği için evim hiçbir şekilde gün almıyor. Güneş almıyor diye söyleyeyim arkadaşlar size. Şimdi şu bardağımı şuraya kaldırıyorum. Spreyimi de elime alıp tekrardan böyle şu çiçeklerime uygulayarak başlamak istiyorum şöyle.
Hem bunların da yaprakları nem alsın hem de biraz besinli su, onların da ihtiyacı var ve başlıyoruz böyle orkidelere püskürtmeye. Bir sakınca görmüyorum tomurcuk olmadığı için arkadaşlar. Buraya da spreyledim, görüyorsunuz. Şimdi böyle böyle hepsini yapmaya başlıyorum. Ve orta göbeklerine kesinlikle su getirmemeye dikkat ediyorum. Bakın şu yaprağın altlı üstlü mesela uç kısımlarına. Arkadaşlar böyle. Zaten o kadar ince püskürttüğü için ben yoğun yapmadığım süreçte toplanıp da gövdeye gitmeyeceklerdir diye düşünüyorum. Altlı üstlü bakın çiçeklerimin hepsine de yapacağım bu şekilde. Böyle arkadaşlar bakın. Hem köküne verdim hem yaprağına verebilirim. Bu arada şu an yaprağı böyle ince bir şekilde besin püskürtüyorum. Ama kökleri kuruduğunda artık bunlar da istiyorlar bu dal besininden. Hepsine tekrar vereceğim. Bu besin illa hani nasıl söyleyeyim dal çıkaracak diye bir şey yok. Onun da kendi dengelediği bir besini var. İşte besin desteği sağlıyoruz biz. Nasıl söyleyeyim, bu şekilde söyleyebildim anca. <laughs> Bunlar düzenli bir şekilde böyle besinlerini alsınlar. Bakın sadece bir çay bardağı ve bir damla su verdim. Ne kadar ince püskürttüğünü görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hatta görünmüyor bile desem yeridir, görüyor. Bakın. Bunu bu şekilde gösterebilirim size. Aynı şekilde ince ince buralarda püskürtüyorum. Ve hani gövdeye kaçacak korkusu olmuyor. Malum ya yaz aylarında olsak hani bu işlemi çok rahat yapabilirdim ama kış aylarında olduğumuz için sizi korkutmasın. İnce püskürttüğü için spreyim ben de korkutmuyor desem yeridir. İnce püskürttüğümüz için gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz arkadaşlar. Size tavsiyem kullandığınız spreyin uç kısmı böyle oda parfümü spreylerinin ucunu falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi arkadaşlar orkidelerim bu şekilde bakın. Bakın. Çok görünmüyor gibi görüyor musunuz? Çok incecik püskürtüyorum. Şunlarda da var. Bakın böyle. Bakın. Ve üst üste yoğun sıktığımda bu şekilde görünüyor. O bile görünmüyordu. Bakın. Aslında hepsinde şu an besin var. İnce püskürttüğüm için arkadaşlar söylediğim gibi gözümü korkutmuyor. Bunu böyle yapraktan besin almalarını sağlıyorum. Ve öylece de bırakacağım. Bakın şu yaprağın arka tarafı şu orkidemin. Hem buraya da püskürtebilirim. Ve söylediğim gibi dikkat etmek zorundayım. Toplanıp buradan su birikip böyle bakın. Eğer yoğun sürsem, yoğun spreylesem bu şekilde birikip aşağı doğru kayabilir. Ama henüz yoğun yapmadığım için Öyle bir korkmam gerektirecek bir durumda yok. Kış aylarında olduğumuz için, yani yaz aylarında bunu kesinlikle gönül rahatlığıyla yapacağız inşallah arkadaşlar. Hani ben bunları şimdi yapıyorsam yazın kesin böyle hayli hayli yapar. Sizlere tekrar videosunu atarım inşallah. Böyle arkadaşlar, size bugünlük göstereceklerim bu kadardı. Bugün de böyle bir bakım yaptık. Kökleri susamadığı için yapraktan besinlerini verdim. Ama söylediğim gibi şu kökler kuruduğunda, bu kökler kuruduğunda bir de bu dal besinini kökten vereceğim arkadaşlar. Kesinlikle hiçbir zararı yok. Ben de sorup soruşturuyorum. Kullanan arkadaşlara soruyorum, ne yapmamız gerekiyor diye. 2 hafta aralık olduktan sonra gönül rahatlığıyla her türlü kullanabilirmişiz. Hatta araya başka besin de koyabilirmişiz de. Ben Root Power falan o kadar yoğun olmasın diye az vermeye çalışıyorum. Ben dal besinini en son vereli 2 haftayı çoktan geçti. Üçüncü haftaya doğru yol alıyor. Kökleri kuruduğunda neredeyse bir ay olacak ya. 20 gün, bir ay falan o aralıklarla bir zaman geçmiş oluyor. Gönül rahatlığıyla verebilirim. Hani çok yoğun vermek istemediğimden. Şimdi de böyle yapraktan besinini verdim. Köklerinde hem zarar görmesin hem fazla sulama olmasın diye. Böyle bir küçük bir video hazırlayıp size <laughs> gönderiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen küçük bir destek için kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için hepinize tekrardan sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum. Hepinize minnettarım arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler, çiçekli günler.